They're from Iran.
Hoş bulduk. Where are you from?
Iran.
İran.
Yes.
Oh. Fars. Fars. Çevreyi kirletmeden, doğayı bozmadan, eski köklerimize bağlı, bağlı kalarak, geleneklerimizi yaşatarak büyümenin adıdır doğal şehir felsefesi. O doğal şehir felsefesi şehrin her bir noktasına nüfuz ederek büyümeyi arttırdı ve en son olarak da nüfusun artmasına sebebiyet verdi ve bizler hatta bu felsefeyi Doğal Şehirler Birliği olarak ülke geneline yayma gibi projeler başlattık. Felsefemiz burada yaşayacağız, burada büyüyeceğiz, çok üreteceğiz ve birbirimize destek olacağız ve köklerimize, geleneklerimize, geçmişimize geleneksel yöntemlerle üretmeye devam ederek büyüme yolunda hız kat edeceğiz. Doğal şehir büyümeye devam ediyor.